İslam ve Toplum.
Merhaba sevgili dinleyicilerimiz, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Bugün ana kumanda masasında arkadaşımız İsmail Sert görev yapıyor. Ben Mustafa Toköz programı sunuyorum. Programımıza şiirlerle menkıbeleri yayınlayarak başlayacağız. Daha sonra ilahi dinleyeceğiz. İlahinin ardından günlük sohbetimizi paylaşacağız. Daha sonra Hayatım Roman gelecek ve son olarak da Sorun Söyleyelim de Osman Ünlü hocamızla birlikte olacağız.
Şiirlerle menkıbeler. İmam-ı Gazali rahmetullahi aleyh. Kabir sualleri. Abdullah bin Mes'ud ki sahabe-i kiramdan şöyle sual eyledi bir gün Resulullah'tan. Dedi: Ya Resulallah, ölü kabre girince ne ile karşılaşır her şeyden daha önce? Resul şöyle buyurdu bu sualine onun: Bana bunu ilk defa sual eden sen oldun. Dinle ya İbn Mes'ud, ölü kabre girince vazifeli bir melek yanına gelir önce. Onun adı Ruman'dır. Eder ki şöyle avaz: Ey Abdallah, dünyada ne yaptıysan şimdi yaz. O der ki: Yoktur benim ne kağıt ne kalemim. Mürekkebim bile yok. Nasıl yazabilirim? Melek der ki: Bu sözün değildir hiç muteber. Amellerini yazman elbette icap eder. Kefenin kağıdındır, tükrüğün mürekkebin, parmakların kalemdir, yaz neyse amelin. Kefeninden bir parça koparıp ona verir. O da amellerini oraya yazıverir. O kefen parçasını alır sonra o melek, o mevtanın boynuna asıverir dürerek. Sonra da gayet korkunç iki melek gelirler. Bir insan suretinde mevtaya görünürler. Yüzleri siyah olup yere değer saçları ve gök gürlemesine benzer konuşmaları. Münker nekir denir ki bu gelen meleklere, bunlar kabir suali sorarlar ölenlere.
Ona da sorarlar ki, Rabbin kim, dinin nedir ve kimdir peygamberin, kıblen dahi neredir? Saadetli kimseler derler ki, Rabbim Allah, Peygamberim Hazreti Muhammed Resulullah. Dinim dini İslam'dır, Kur'an'dır hem imamım. Kıblem Kâbetullah'tır, Müslümanlar ihvanım. Melekler tasdik edip onun dediklerini derler ki, halas ettin elimizden kendini. Kabrini 70 arşın büyütüp o kimsenin cennetten iki kapı açarlar onun için. Sonra güzel kokular, nadide fesleğenler getirip mezarını güzel tezyin ederler. Cennetin kokuları açılan kapılardan meyyitin üzerine yayılır hiç durmadan. Hayatında yaptığı amelleri de yine sevdiği bir dostunun girerek suretine çok neşeli olarak yanına geliverir. Güzel şeyler söyleyip onu hep eğlendirir. Kabri nur ile dolar onun bu gelişinde, ta kıyamete kadar olur neşe içinde. Asırlar geçse bile ona çok kısa gelir ve kıyamet kopması ona çok sevgilidir.
Değerli dinleyenler, sırada bugünkü sohbetimiz var. Sohbetimizin başlığı şükrün ve nankörlüğün neticesi. Şükür, verilen nimetleri yerli yerinde kullanmak, görülen iyiliğe karşı teşekkür etmek, Allahü Teala'nın emir ve yasaklarına uymak anlamlarındadır. İyilik edene mal ve hizmetle karşılığı yapılır. Bunu yapamayan teşekkür ve dua eder. Çünkü iyiliğe karşı iyilik yapmak insanlık vazifesidir. Hadis-i şerifte insanlara teşekkür etmeyen Allahü Teala'ya şükretmiş olmaz buyurulmuştur. Vaktiyle Bağdat'ta kıtlık oldu. Açlıktan mecalsiz kalan bir fakir, içeriden ekmek kokusu gelen bir evin kapısını çalar. Günlerdir ağzıma bir lokma girmedi, Allah rızası için bir ekmek verin diye yalvarır. Tandırda ekmek pişirmekte olan kadıncağız, fakirin bu yalvarışı üzerine kızına, al şu ekmeği kapıdaki fakire veriver der. Kızcağız tandırdan yeni çıkan ekmeği fakire verir. Fakir sevincinden ne yapacağını bilemez ve hemen evinin yolunu tutar. O sırada karşısına birisi çıkar. O ekmeği nereden aldın diye sorar. Fakir de kendisine ekmek verilen evi tarif ederek yoluna devam eder.
Adam ekmek verilen evin kendi evi olduğunu anlayınca çok öfkelenir ve böyle zamanda kimin evinde ekmek olabilir ki diye söylenerek hışımla eve girer. O ekmeği fakire kim verdi diye bağırır. Kadıncağız korkudan kızına bir şey yapmaz düşüncesiyle kızını işaret eder. Nankörlük ve cimrilik içine işlemiş olan adam eline geçirdiği bir sopayla kızının ekmek veren eline öyle bir vurur ki kızcağızın eli felç olur. Öfkeyle ben herkese ekmek versem bu evde ekmek mi kalır diye bağırır. Aradan seneler geçer. Elindeki nimete şükretmeyen adamın işleri bozulur. Nesi varsa satar fakat kendini iflastan kurtaramaz. Bu arada sağlığı bozulur, çalışamayacak hale gelir ve bir lokmaya muhtaç olur. Bir gün kızına benim çalışacak ve dışarı çıkacak halim yok. Dışarı çık, birisinden ekmek veya bir ekmek parası iste. Benden ümidi kesin der. Ömründe dilenmemiş, kimseden bir şey istememiş olan kızcağız utana sıkıla çarşıya iner. Bir kenara çekilir, beklemeye başlar. Uzun müddet kızcağızın orada beklediğini gören genç bir esnaf yanına gelir. Sen masum birine benziyorsun, burada mahcup bir halde kimi bekliyorsun diye sorar. Kızcağız, ekmeğimiz de alacak paramız da yok. Bir tanıdık rast gelirse ekmek parası isteyeceğim der. O esnaf hemen elini cebine atar, hatırı sayılır bir para çıkartıp kızcağıza uzatır. Bunlarla istediğin kadar ekmek alabilirsin. Böylece Rabbimin bana ihsan ettiği nimetin şükrünü ödemiş olurum der. Kızcağız parayı alırken elinin birini saklar. Bu hal genç adamın dikkatini çeker. Elinde bir rahatsızlık varsa seni doktora götüreyim, tedavi ettireyim. Daha önce çok fakirdim. Yiyecek bir lokma ekmeğe muhtaçtım. Rabbim bana çok ihsanda bulundu, zengin oldum. Rabbimin bu ihsanına karşı şükür olarak onun kullarına yardım etmek istiyorum. Saklama, derdin neyse söyle sana yardım edeyim der. Kızcağız başından geçenleri anlatır, fakire verdiği ekmek sebebiyle babasının eline sopayla vurduğunu ve bu sebeple sakat kalıp evlenemediğini de anlatır. Kızcağızdan bunları işiten genç esnaf hemen komşularını çağırır ve komşular, bu kızcağızın elinin sakat kalmasına ben sebep olmuşum. Çünkü o ekmeği isteyen bendim. Elinin sakat kalmasına sebep olup da bu halde bırakmak insanlığa sığmaz ve Allahü Teala da razı olmaz. Bu kızcağızın babası elindeki nimete şükretmediği için Allahü Teala onun dükkanını elinden alıp bana nasip etti. Şimdi imtihan sırası bende. Ben de aynı nankörlüğe düşmek istemem der ve kızcağızı babasından istetip evlenir. Böylece kızcağızı ailesini sıkıntıdan kurtardığı gibi Allahü Teala'nın ihsanlarına da şükreder. Nimetlere şükredilirse elde kalır, nankörlük edilirse elden çıkar. Hazreti Ali'nin buyurduğu gibi, nimetlere şükreden onun elden çıkacağından korkmasın. Nimetin kıymetini bilmeyip nankörlük edenlerin elinden o nimet alınır. Şükürse nimeti devamlı kılar ve artırır.
Değerli dinleyenler, yayınımıza devam ediyoruz. Sırada sorun söyleyelim var. Osman Ünlü hocamızla birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam.
Efendim hoş bulduk.
Dinleyicilerimizden gelen sorular var. Bir dinleyicimiz diyor ki, bir hanım dinleyicimiz, beyimizin isteklerini yerine getirmemiz konusunda dinin emirleri var. Peki diyor, bizim beyimiz bu dinin emirlerine, yasak ettiği şeylere yönelik bir emirde bulunsa, bir istekte bulunsa onu da yerine getirecek miyiz? Mesela bir dinleyicimiz diyor ki, işte başkalarının içerisinde sen kapalı olunca göze batıyorsun, biraz açıl, makyaj yap filan diyormuş.
Efendim iki emir çakıştığı zaman en büyük amirin emri yerine getirilir. Bu kullar arasında da böyledir ama yaratan söz konusu olduğu zaman en büyük amir Allah-u Teala'dır. Ne babanın hatırına, ne kocanın hatırına, ne evladın hatırına, ne arkadaş hatırına Allah-u Teala'nın emri çiğnenmez. Yerine getirilmez. Bunun için münakaşa da edilmez. Dolayısıyla bir anne baba evladına içki iç, hırsızlık yap derse, anne baba hakkıdır. Anneye babaya itaat lazım. Evet, anne babanın Allah-u Teala'nın rızasına uygun olan emirlerine itaat lazımdır. Bir kocanın da aynı şekilde Allah-u Teala'nın emrine uygun olan emirlerine itaat icap eder. Allah-u Teala'nın emirlerine aykırı olan ne annenin babanın ne kocanın ne de herhangi bir amirin emrine itaat edilmez. Ama ehl-i sünnet alimleri buyuruyorlar ki bunun için münakaşa da edilmez, kavga da edilmez.
Bir başka dinleyicimizin şöyle bir sorusu var. Ben Hanefi mezhebindeyim diyor. Akşam vakti girdikten sonra daha namazı kılmadan parmağımı kestim diyelim. Yara bandıyla da burayı sardım fakat kan devam etti. Yatsının girmesine de az bir zaman kala ben akşam namazını buna rağmen kılsam olur mu?
Zaten öyle yazıyor kitaplar. Hemen kılması lazım. Yani bantla kapatmamış olsa bile kan orada akmaya devam etse o vaktin sonunu bekler. Hanefi mezhebinde olan bir Müslüman yine kan, sarı su, cerahat veya benzeri bir şey varsa, bu akmaya devam ediyorsa o hal ile hemen gider abdestini alır, namazını kılar. İkinci vakit, yani yatsı vakti girdiği zaman ara ara birer damla bile bu devam etse bu özür sahibi olur artık. Dolayısıyla bu hal onun abdestini bozmaz ama her namaz vakti abdest alması gerekir.
Bir başka dinleyicimiz de diyor ki ben Hanefi mezhebindeyim. Ancak gusül abdestimi Dört mezhebin şartlarını uyarak alıyorum. Bunun bir mahsur olur mu? Telfik olur mu?
Bu telfik değil, takvadır bunun adı. Yani guslü de, abdesti de, namazı da dört mezhebin mesela müfsidetlerinden sakınarak, farz etlerini yaparak zaten gusül abdesti alırken kendi mezhebinin sünnetlerini yerine getirince diğer üç mezhebin farzlarını yerine getiriyor. Mesela nedir? Niyet etmek. Hanefi'de sünnettir gusülde. Çünkü Hanefi mezhebinde guslün farzı üçtür. Ağza üç defa su vermek, buruna üç defa su vermek, bütün vücudu bedende kuru yer kalmayacak şekilde yıkamak.
Kuru yer kalmayacak.
Niyet etmek, delk, muvalat, tertip. Bunlar Hanefi mezhebinde sünnet. Delk, muvalat Hanefi, Maliki'de farz. Tertip Şafii'de farz. Abdestte. Ve delk, niyet de diğer üçünde farz. Hanefi'de sünnettir. Dolayısıyla Hanefi mezhebindeki bir Müslüman niyet ettim gusül abdesti almaya diye niyet edince diğer üç mezhebin farzını yerine getirdi. Delk ovmak, muvalat peş peşe yıkamak, tertip sırayla yıkamak, bildirilen sırayla yapmak. Bunlar da diğer mezheplerde farzdı. Ne oldu? Dört mezhebe uygun olarak abdest, guslü aldı. Abdeste gelelim. Hanefi mezhebinde dörttür. Nedir o da? Elleri dirseklerle beraber bir defa yıkamak, yüzü yıkamak, ayakları topuk kemikleriyle beraber yıkamak, başın dörtte birini meshetmek. Peki niyet? Hanefi'de sünnet, muvalat sünnet, delk sünnet, tertip sünnet, başın tamamını meshetmek sünnet. Niyettir diğer üç mezhepte, burada da farz. Niyet ettim başlarken veya yüzü yıkarken. Dört de aynı şekilde yüzü yıkarken bir itirazları yok. Delk zaten yapıyor. Maliki'de farz. Muvalat peş peşe Maliki'de farz yapıyor. Tertip Şafii'de farz yapıyor. Başın tamamını meshetmek Maliki'de farz. Yapıyor kendi mezhebinde sünnet zaten. Dolayısıyla dört mezhebe de uydu. Peki abdesti bozan hallerden mesela Hanbeli mezhebinde erkekler için mezi guslü gerektirir. Diyelim ki sıcak iklimde havada müsaittir. Öyle bir durum oldu. Gitti gusül abdesti aldı mesela. Ne oldu? Hanbeli mezhebinin o şartını da yerine getirdi. Bir mahsur var mı? Yok. Ondan sonra mesela Hanefi mezhebinde bir kadına eli değdi. Yabancı bir kadına eli değdi. Veyahut da kendi eli avret yerine değdi. Şafii mezhebinde bozuyordu bu. Gitti yeniden abdest aldı. Bunun bir mahsuru var mı? Yok. Zaten Hanefi fıkıh kitaplarında da mesela her namazı bozmayı mübah kılan özürlerden bir tanesi diğer üç mezhepte abdesti bozan bir hali namazda hatırlasa bu namazı bozmak caizdir buyuruyor. Bozuyor, tekrar alıyor. Buna telfik değil, buna takva denir. Bu zor olandır. Bu azimet yoludur.
Telfik ne?
Telfik, mesela Hanefi mezhebine göre abdestini aldı.
Aldı, eli kanadı. Aa dedi, Şafii mezhebine göre bozmuyor bu dedi. Abdest almadı. Orada güya Şafii'ye uydu. Eli kadına değdi. Hanefi de bozmuyor dedi. O zaman başın tamamını meshetmedi. Hanefi de kurtarır dedi. Hatta Şafii de bir parmakla bile aynı şekilde iki parmakla bile meshetse kurtarır dedi. Şimdi yerlendi. Aa dedi işte Maliki mezhebinde kendi ihtiyarının dışında olunca abdesti bozmazmış dedi. Ben dedi işte Maliki mezhebine uydum dedi. Köpeğe değdi. Aa dedi ben dedi Hanefiyim dedi. Köpek necis değil. Halbuki Şafii de necisti. Ne oldu şimdi bu? Karman çorman bir şey oldu. Hangisine uydu? Buna telfik denir buyuruyor.
Yani kolayına geleni alırsa.
Evet, kolayına geleni. Burada zor olanı topluyor. Buna telfik değil, buna takva denir ve tavsiye edilmiştir. Azimet yoludur buyuruyor.
Bir başka dinleyicimiz de oruçların öyle söyleyelim niyet vakitlerini bir türlü diyor şey yapıyor, karıştırıyorum diyor. Galiba şeyi soruyor bu hani Ramazan orucunu öğleye kadar niyet edilebiliyor, kaza orucuna edilemiyor mesela gibi. Bunları diyor anlatır mısınız diyor. Hepsinin diyor farklı farklı.
Efendim niyet orucun farzı üçtür. Birisi niyet etmek. İkincisi niyeti bildirilen zaman içinde yapmak. Üçüncüsü de imsakla güneşin batıncaya kadar olan zaman diliminde orucu bozan şeylerden sakınmak. Niyet zamanı kaza ve kefaret oruçlarında akşam güneş batınca başlıyor, imsakta bitiyor. Bu zaman dilimi içerisinde niyet etmesi lazım. Ramazan orucuyla nafile oruçlara ise akşam güneş batınca başlıyor. Ertesi gün öğleye bir saat kalana kadar, dahve vaktine kadar devam ediyor. Ama imsaktan sonra bir şey yememek kaydı şartıyla. Demek ki kaza ve kefaret oruçlarında imsaka kadar niyet edeceğiz. Ramazan orucunda ise ve nafile tuttuğumuz oruçlarda ise mesela diyelim ki bir kimse, şimdi Ramazan-ı Şerif değil mesela diyelim, kalktı, pazar günüydü. Pazar günü tek olarak oruç tutmakta mahsur söz konusu değil. Pazar günüydü. Diyelim ki şöyle öyle 1-2 saat kala kalktı. Akşamdan da kuvvetli yemişti. Ya dedi acıkmadım dedi, kahvaltı yapayım. Ben dedim oruç tutsam olur mu dedi mesela. Öğleye daha 2 saat var. Yani dahve vaktinde. Niyet ettim Allah rızası için bugün oruç tutmaya dedi. İmsaktan sonra bir şey yemedi bu. Bu saate kadar da yemedi. Niyet edebilir buna. Ama niyet ettim kaza orucuna diyemez. Çünkü imsaka kadar da onun niyet zamanı. Kefaret orucuna da niyet edemez. Nafile oruçlara ama niyet edebilir. Mesela Ramazan-ı Şerif'te de gece çalışıyordu. Geldi dedi sahura kalkarım dedi. Bir yattı kalkamadı. Sabah namazına da kalkamadı. Kuşluk vakti uyandı. Kuşluk vakti eyvah dedi falan. Sahurda kaçırdım falan. Öğleye daha bir saat var, 2 saat var mesela. Niyet ettim işte bugünkü Ramazan orucunu tutmaya. Yemedi çünkü bir şey. Oruç da bozulmadı. Dolayısıyla niyet edebilir. Demek ki Ramazan orucuna ve nafile oruçlara öğleye bir saat kalana kadar ki o zaman dilimi içerisinde güneş akşam namazından buraya kadar niyet edebilir. Ama kaza ve kefaret oruçlarına akşam güneş batınca başlıyor, imsağa kadar niyet etmesi lazım. İmsaktan sonra niyet caiz değil onlara.
Bir başka dinleyicimizin şöyle bir sorusu var hocam. Dinleyicimiz diyor ki bu zamanda diyor, tabii zaman kötü diyor. Günaha düşmemek mümkün değil gibi bir şey.
Doğru söylüyor.
Dışarı bakıyorum, eve geliyorum, evde işte televizyonu açar açmaz günaha girmeye başlıyorum gibi. Tabii bunu çoğaltmak mümkün. Fakat dinleyicimizin sorusu farklı. Diyor böyle bir zamanda diyor günaha düşmemek mümkün gibi görünmediği zamanlarda ölmeyi istemek diyor uygun olur mu?
Efendim ölme konusunda ancak dinin emirlerini yerine getiren çok baskı var, zulüm var. Namaz kıldırtmıyor, Kur'an-ı Kerim okutturmuyor veyahut da kadının başını örtüttürmüyor. Ya o zaman aynı şekilde elini açar, ya Rabbi sadece çünkü hadis-i şerifte ölmeyi istemeyiniz buyuruyor. Böyle durumlar için de böyle bir durumsa Ya Rabbi benim dinim için hangisi hayırlıysa bana, yerin altı hayırlıysa onu ver, yerin üstü hayırlıysa onu ver diye dua edilir buyuruyor. Bir de dinleyicimiz orada şimdi hani eve geliyorsun, dışarı çıkıyorsun falan. Ama biz kendi isteğimizle yapmıyoruz onu. Dışarıda kadın çırılçıplak dolaşıyor. Gözün çarpıyor. Ben isteyerek bakmıyorum ona. Veyahut da aynı şekilde gidiyorsun mesela yolda giderken bile bazılarının kulağı ağır işitiyor. Bizim gibi yaşlanmış herhalde. Sonuna kadar açıyor. Dangır dungur dangır dungur dangır dungur. Duymuyor diyorum. Hüsnü zannediyorum. Duymadığı için.
Müziğin sesini.
Efendim müziğin sesini.
Müziğin sesini.
Bu kulağına geliyor, kendini açmadın. Bırak evine geldiği zaman televizyon açmasan bile. Bugün apartmanlar da yanaşıyor. Müstakil evler çok az. Hani villalar var. Villalar bile bitişiktir bazıları. Birbirlerinden duyuluyor. Bakıyorsun ya alttaki açmıştır veyahut da üstteki açmıştır. Lambur lumbur lambur lumbur. Yani o bile olmasa hele cadde üzerindeyse muhakkak aynı şekilde duyuyorsun bunu. Bu sen kendi isteğinle değil ki. Kendi isteğinin dışında meydana gelen şeylerdir. Ve bir de Allah-u Teala her kulunu kendi bulunduğu zamana göre aynı şekilde ahirette hesaba çeker buyuruluyor. Biz bilerek sadece buna yönelmeyeceğiz. Buna rağmen bunlar duyduklarımız, işittiklerimiz yani geliyor bunlar, gözümüz çarpıyor, kulağımıza geliyor. Dilimize aynı şekilde sahip oluruz. Orada aynı şekilde bir şey yok. Yalan söylemeyiz, gıybet etmeyiz, dedikodu yapmayız, nemmamlık yapmayız. Buna kontrol ederiz. Gözümüze bir haram bir nesne, bir şey iliştiyse hemen onu, aa neymiş merak edeyim, yakından bakayım falan olmaz.
Yani biz bıçağı kafamızı uzatmayacağız.
Evet, uzatmayacağız. Tabii şimdi hani yakından bakayım falan derken diğer yerlerde de vardır da İstanbul'da nüfus çok olduğu için şimdi E5'te olsun, <laughs> Tem'de olsun. Şimdi bakıyorsun bu şerit yavaş yavaş gidiyor. Tahminde bulunuyorsun. Karşı tarafta yavaşlamış, Allah Allah diyorsun. Ya iki tarafta da mı bir kaza var falan. Kendi kendimize diyoruz. Birisi seyir makamında diye.
Bunu da seyrettikleri için <laughs> yavaşlıyor.
Yavaşlıyorlar.
Evet.
Şimdi bazen mesela öyle bir denk gelirse arkadaşlara ben takılıyorum. Biraz yavaşlasana, içinizde fotoğraf makinesi olan yok mu, kamera yok mu? Şunu çekelim, dikkatli bir bakalım. Akşam haberleri yetiştireceğiz.
Yorum yapalım üzerinde var.
Yorum yapalım. Hakikaten yavaşlıyor. Aa nasıl olmuş, nasıl gitmiş falan. Herkes böyle meraklı turistçi. Oraya yaklaşıyorlar. Bakıyorsun mesela bu tarafta şeritte yok bir şey. Bunlar seyir için aynı şekilde bakıyorlar. Bazen de aynı şekilde bakıyorsun ya seyredeyim bakayım ne olmuş ne gitmiş falan. Gidiyorsun orada haram şeyler duyuyorsun, haram şeyler görüyorsun. Fazla merak iyi değildir.
<laughs> Evet.
Değil mi?
Doğru.
Ne gelirse insanın başına o merakı sebebiyle gelir derler. Onun için de böyle şeylere dalmamaya elimizden geldiği kadar gayret sarf edeceğiz.
Bunun devamında da dinleyicimiz imanlı ve şehit olarak ölebilmek için ne yapmak lazım diye bir soru sormuş.
5 vakit namazın arkasında dua ederken Ya Rabbi iman ile ve şehit olarak ölmeyi nasip et diye dua etmeli. Çünkü böyle dua edilmemesi de kerih görülmüş.
Etmek lazım yani.
Etmek lazım. Ki bir ifade var, ağır bir ifade. Münafıklık alamet deniyor. Ya ağır bir ifade yani.
Ya böyle dua etmemek.
Evet, böyle dua etmemek. Peki efendim hani harp yok, darp yok falan. Harp darp şart değil. Yatağında bile ölürken şehit olur. Abdesti yatarsa, okursa, okunacak duaları okursa, ondan sabahleyin evinden çıkarken çoluğun çocuğun nafakasını helalden temin etmek, Allah-u Teala'nın kullarına hizmet etmek, onlara aynı şekilde dinlerine yardımcı olmak, ibadetlerimi daha dinç ve kuvvetli yapabilmek niyetiyle diye çıksa trafik kazasında veyahut da kalp krizinden dolayı veyahut da iş yerinde herhangi bir durum söz konusu olmuştur. Bir yangın olmuştur, panik anda kaçarken başına bir şey düşmüştür veya şey yapmıştır falan. Ecel gelmiştir, ölmüştür. Şehit olur buyuruyor. Şehit olur. Çoluğun çocuğun nafakasını helalden temin etmek için evinden çıkan bir kimse yolda ölürse şehit olur buyuruyor. Buna benzer çok hadiseler anlatılmıştır kitaplarda.
Mesela biz şöyle bir anlayış da var. İşte yatağında ölen bir insan düşünün. Genelde böyle düşünüyoruz ölüm deyince. O işte dudaklarını kıpırdattı, bir şeyler söyledi işte. Mesela kelime-i şehadet söyledi. Tamam, bu imanlı öldü filan diyoruz. Bunun dışında şimdi adam Müslümandır hakikaten. Yani beş vakit namazındadır, dinin emirlerini yapmıştır ama öyle bir şey oldu ki yolda giderken kafasına tak diye bir şey çarptı ya da kaza geçirdi. O anda bilincini kaybetti.
Öldü.
Hiçbir şey diyemeden gitti. Bu imansız mı gitmiş oluyor?
Hayır. İman kalpte olan bir şeydir. Dolayısıyla din büyükleri anlatırken buyuruyorlar ki çokça Allah demeli, la ilahe illallah demeli. Ölüm anında ne kadar o seri olursa olsun adamın tabancayla kafasına sıksan bile o bizim bilmediğimiz bir zaman dilimine geçiyor. O anda ruh bedenden çekiliyor. Çekilirken onu hissediyor. Kalbinde ne varsa o çıkar. Kalbinde iman varsa, çok la ilahe illallah demişse, istiğfar okumuşsa onlar hemen devreye girer. Çünkü sizin de söylediğiniz gibi şuuru kayboluyor. Ya da aklı örtülüyor ama kalbindeki çıkıyor.
Bilincini kaybediyor mesela. Evet.
Hatta tam İlmihal Seadeti Ebediyye kitabında da var o.
Bazen mesela öyle durumlar oluyor ki mesela adam kalp krizi geçiriyor. O anda sağlamdı. Yemek de yemişti mesela. O anda vefat ediyor. Ölüyor. Eceli gelmiştir. Bakıyorsun şimdi kan hücum ediyor falan. Vücut morarıyor. Hani İmam-ı Gazali Hazretleri'nin rahmetullahi teala aleyh işte ölürken yüzü gülüyorsa, tebessüm ediyorsa, ağzı, dudakları kıpırdıyorsa, tebessüm eder bir vaziyetteyse, işte sağ tarafına dönmüşse bunlar iman alameti diye anlatıyor. Bu adam da oturuyordu zaten. Oturuyordu. Küt diye düştü. Şimdi hani bedeni de sararırsa, bembeyaz olursa, kehribar sarısı şekline dönüşürse bunlar iman alameti. Adam morardı. İmansız mı gitti bu? Hayır buyuruyor. Çünkü vücudun o andaki aynı şekilde şeydir bu. Tepkisidir ve tepkisidir.
Tepkisi de.
Hani beklemiş olsan o da açılır. İmanlıysa açılır tabii ki. Dolayısıyla peşin hükümlü değil. Bu kimse nasıl yaşadı? Çünkü hadis-i şerifte de var. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. İman son nefeste belli olur. Allah Teala rahmet eylesin. Enver abiler sık sık anlatırlardı. Hatta bir seferinde o zaman Cağaloğlu'ndaydık da işte iki tane var kitaplarda diye anlattılardı. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz ve iman son nefeste belli olur. Ama genelde öbürüsü nadir vuku bulur. İman son nefeste belli olur, nadir vuku bulur. Ama genelde nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Dolayısıyla insan kendine bakmalı. Bu nasıl yaşıyordu? Mesela bize de size şahit oluyorsunuz, telefon açıyor falan. İşte annem öldü, babam öldü, şöyle oldu, böyle oldu falan. Biz soruyoruz şimdi, bazen korkuyoruz da namaz kılıyor muydu diye. Oruç tutuyor muydu diye soruyoruz. Çünkü hiç olmazsa bir tarafından tutalım.
Evet.
İşte bazen bakıyorduk.
Kılmıyordu demesin diye içimizden geçiyoruz yani.
Geçiriyoruz. Bazen şimdi mesela namaz da kılıyordu, oruç da tutuyordu, Kur'an-ı Kerim de okuyor deyince seviniyor. Böyle miydi? Evet böyleydi. İnşallah imanla gitmiştir. Evet. Kesin olarak imanla gittiğini söyleyemeyiz. Hatta bir dinleyicimiz vaktimiz oldu ama yurt dışından aramıştı.
Tamam.
Dedi ki bugün dedi şahit olduğum bir hadiseyi size anlatayım demişti. Dedim buyurun. Türkiye'de bir şeyhi varmış kadının. İşte annesi ölmüş kadıncağızın. O şeyhine sormuş. Annem demiş öldü. Yani ahiretteki durum. Bu gece bakayım demiş. Ondan sonra bakmış demiş şeyin arasına sıkışmış. Cennetle cehennemin arasına sıkışmış annen orada duruyor. Çaresi demiş 3000 euro gönder. Sen bak bedava çalıştırıyorsun bizi. 3000 euro gönder bakalım. Ben gayri ihtiyari dedim. Yok kadıncağız yok dedim ya göndermemiştir. Göndermiş hocam dedi. Para eline geçince bu gece bakalım demiş. Bakmış tamam demiş cennete geçti. Böyle sahtekarlar da var. Yani kimse kimsenin cennete gittiğini veya şey yapmıyor ama itikat düzgünse, beş vakit namazını kılıyorsa, orucunu tutuyorsa iman alametidir bunlar. İnşallah Teala son nefeste imanını kurtarmış diye niyaz ediyoruz, temenni ediyoruz ve bir de bunlardan ibret alıp yaşayışımızı ona göre düzeltmemiz lazım. Çünkü nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Genelde açığa çıkan bu olur.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Biz teşekkür ederiz.
Sevgili dinleyicilerimiz, bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız.
İslam ve Toplum.